Hepinize merhabalar. Bugün sizlere lepistes üretimi hakkında bilgi vereceğim. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi konumuz lepistes üretimi arkadaşlar. Bugün. Arkadaşlar lepistes üretiminde 3 dişi bir erkek şeklinde olmalıdır. Ve üretim için arkadaşlar erkeklerimizin belli bir boya gelip belli bir erişkenliğe gelip dişilerle artık yani çiftleşmeye başlaması gerekmektedir. Mesela küçük bir boydaysa sperm üretemez. Üretse bile o sperm kalitesiz olur mesela. O yüzden mesela yetişkin olması gerekir. Görmüş olduğunuz gibi böyle yetişkin olursa arkadaşlar sizin için daha iyi olur. Görüyorsunuz benim de 3 dişi bir erkeğim var. Arkadaşlar bu furret kırmasıymış. Araştırdım, böyleymiş. Bu ipi niye koydum, rafya niye koymadım diyorsanız arkadaşlar rafya bulamadım. O yüzden ip koydum ben de. İp de işe yarıyor. Yani ben olmadığımda falan ben zaten böyle üretmiyorum balığı arkadaşlar. Böyle yapan da çok var. Saklanacağı yerleri oluşturup. Ben balığı, hamile balığı alıyorum. Hamile olduğunu anlıyorum. Mesela şu balık hamile. Bu haftaya kesin doğuracak. Bu balığı biliyorum. Bu haftaya kesin doğurur. Karnı şişmiş görüyorsunuz. Ve arkadaşlar doğum baloncuğu gibi bir anüs kısmında görünür bakın. Bir dakika çekebilirsek. Evet görüyorsunuz. Şöyle o çıkıntı arkadaşlar doğum baloncuğu diye adlandırıyorum ben onu. Balığı alırım arkadaşlar. Bu kaba koyarım. Bu kaba koyduktan sonra bu karanlık bir yere koyarım balığı. Sabah olduğu zaman, zaten akşam olduğu zaman arkadaşlar sıkıntı olmayacaktır. Neden sıkıntı olmayacaktır? Çünkü balık zaten akşam olduğu için karanlıkta yavrularını yiyemez. Ve %95 verim alırsınız. Hatta %100 bile alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu çok güzel bir anaç. Bunun doğum videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Sabah olduğu zaman ne yapacağız? Üzerine mesela arkadaşlar bir şeyle örtüp karanlıklaştırabiliriz. Bu sayede arkadaşlar yavrularımız kurtulmuş olur. Yani anne balık göremediği için. Bu şekilde arkadaşlar üretim yapabiliriz. Yani ben öyle yapıyorum. Şu an dişim az olduğu için, ama dişileri fazla olanlar mesela üretim kafesi yapıyor. Mesela kafes yerleştiriyor. Örneğin kafes yapıyor. Bunun gibi mesela arkadaşlar kafes yapıyor. Ve bu kafesle arkadaşlar yavrular alttan düşerek kurtuluyor. Bu da %95 verim veya %90 olması gerekiyor. Rafya yöntemi arkadaşlar %90 verim alacağınız bir yöntem.
Rafyayı düzgün koyarsanız %90 verim alırsınız. Bunu %95'e de çıkartabilirsiniz. Çünkü bir süre sonra balıklar alıştığı zaman ve protein ihtiyacını karşılayıp rafya yöntemini uyguladığınız zaman arkadaşlar balıklar yavrularını yemiyor ve %95 verim alabilirsiniz. Ve rafya yöntemi çok basit bir yöntemdir ama güzel bir yöntemdir. Burada yavrularımız var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bayağı güzel ürettim. Burada 140-150 tane var. Şelale sistemimiz bozuldu arkadaşlar, artık nazar mı değdi ne, şelale deyip duruyordum, oksijen var diyordum. En sonunda şey olmuş arkadaşlar, bozuldu. Bunu takmıyorum. Bunu takmıyorum. Artık böyle idare edeceğiz. Arkadaşlar bu dediklerimi yaptınız. Güzel yetişkin bir erkek aldınız. Ve dişilerinizi de aldınız. İlk öncelikle arkadaşlar dişinizi genç damızlık alın. Neden genç damızlık alın diyorum? Bunun sebebi arkadaşlar, genç damızlık alırsanız alacağınız yere adapte olması daha basit olur. Ama mesela yıllarca orada mesela fazla yaşamaz zaten lepistes balığı. 3 yıl falan yaşar da. Bir yıl orada yaşadı, kocaman bir damızlık, ama buraya getirdiğiniz zaman oraya alıştığı için buraya biraz daha zor adapte olacaktır. O yüzden arkadaşlar lepisteslerimizin bu şekilde olmaması gerekiyor. Yani genç damızlık alırsanız sizin için her zaman daha iyi olur. Öyle söyleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, o dediğim yöntemi yaparsanız, eğer dişileriniz azsa bu yöntemi yaparsanız gerçekten çok güzel yavrular kurtaracaksınız. Ve belli bir boya gelince buraya salarsınız. Zaten yeni doğan yavruları ben buraya direkt atmıyorum. Çünkü zarar veriyorlar yeni doğana. Yani yeni doğan balıkları yiyecek balık var çünkü. Bir tane var. Onu bulabilirsek çok güzel olacak. Arkadaşlar balık saklanmış, bulamadım. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bu balıklar zarar veriyor yeni doğan yavrulara. Yiyemese bile o yiyen balığı gösteremedim. Muhtemelen bir yere saklandı. O yüzden gösteremiyorum. Arkadaşlar yeme geçelim. Üretimde mesela hangi yemleri kullanabilirsiniz? Üretimde arkadaşlar yaprak yemi tercih ediyorum. Yaprak yem, bitkisel yemleri seviyor lepistes balıkları. Yaprak yem kullanabilirsiniz. Balıkları daha hızlı büyütmek istiyorsanız artemia olabilir. Kabuksuz artemia olabilir. Arkadaşlar görüyorsunuz neden bir erkek üç dişi, onu da anlatayım. Arkadaşlar bir erkek üç dişi olmasının sebebini anlatayım hemen. Bunun sebebi arkadaşlar balıklar bir erkeğin zaten 3 tane dişiyle çiftleşebilmesidir. Yani mesela bir erkek bir dişi olursa o balığı çok yoruyor.
O balığı çok yorduğu için böyle. Mesela cikletlerde mesela 3 erkek bir dişi ya. Bunlarda da böyle bir form oluşturmuşlar. O yüzden bu şekilde yani. Bir erkek 3 dişi olması gerekiyor. 4 diyenler de var ama 3 yani iyi bence. Burada böyle küçük bir akvaryum duruyor. Haklısınız, 5 litrelik bir akvaryum bu. Ama yani akvaryum büyüteceğim. 30-40 litrelik bir akvaryum almayı düşünüyorum. Hatta 25 litre bile yeter zaten. Bir üretim tankı için arkadaşlar 25 litrelik ve 50 litrelik arası akvaryumlar tercih ediyorlar. Yani bu akvaryumlarda üretim yapabilirsiniz. Sıcaklığın 26 derece olursa arkadaşlar güzel bir üretim yapabilirsiniz. Yani 26 derecede sabit olursa güzel olabilir. Yazın zaten ısıtıcı takmanıza gerek yok. Kışın ama 26 dereceden çıkmazsa güzel olur arkadaşlar. Ayda bir yavru alırsınız bu ısı böyle olursa. 4 haftada bir falan yavru alırsınız. Gayet de güzel bence. Benim suyum biraz soğuk ısıtıcı almadığım için. Yani 27-28 derece. Bu derecede arkadaşlar balıklar yaşıyor. Tamam ama üretimi mesela 30 gün beklemiyorsun da 30 gün beklemiyorsun diyelim. Ama 40 gün, 50 gün, 55 güne kadar çıkabiliyor bu. O yüzden su ve akvaryum su değerlerinin iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Buna bağlı olarak doğurma hızı da değişecektir ısısına göre falan. Yani öyle. Ve mesela üretim yapıyoruz ve bunları nasıl yemlemeliyiz? Nasıl yemlemeliyiz? Hemen anlatayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar balıkları günde yavruları arkadaşlar 4-5 kere yavruyu <laughs> yemleyebilirsiniz arkadaşlar, pardon. Yetişkinler arkadaşlar 2 kere yetiyor. 2 kere verirseniz yeter. Evet arkadaşlar, üretim hakkında konuşacaklarım bu kadardı. Beğenip like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Görüşürüz.